Merhaba, ben Mediha Ebrar. Ben hava kirliliği deneyini yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir tane plastik bardak ve vazelin. Bardağımıza asabilmek için bir tane ip bağladık. Öncelikle bardağımıza vazelini sürüyoruz. Evet, vazelinimizi sürdük. Vazelinimizi sürmemizin nedeni dışarıdaki tozların üst bardağımıza yapışması. Şimdi bu bardağımızı birkaç gün boyunca dışarıda bekleteceğiz. Evet, bardağımız üç gün boyunca dışarıda kaldı. Şimdi bardağımızı büyüteciyle inceleyelim. Bardağımızın üstüne yapışan tozları görüyorsunuz. Burada bu şekilde ise fazla tozların olduğu yeri siz düşünün.